Gaziantep'te Rumkale'deyiz. Aşağımızda baraj gölü var. Tekneler var. Ve biz şu anda camdan bir terastayız arkadaşlar. İnsan yürürken ürperiyor. Hani Çinli bir çocuğun videosu var ya. Ufak bir çocuğun korkuyor. Burada da bizim koca koca adamlar korkuyor. Cama bir şey olur mu diye.
Geçiyor mu oradan? Kim geçiyor?
Şimdi de size camdan yürüyoruz ve şimdi size Rumkale'yi göstereceğim.
Nasıl yapacağım buraya?
Karşımızda Rumkale arkadaşlar.
Yapan adam bunu da yapar.
Baraj Gölü.
Şimdi master diyor değil mi? O işte diyorlar, insan el yapamaz falan diyorlar. Ha, da bir şey.
Tekne görüyorsunuz ileride. Biz de birazdan bir tekne turu yapacağız.
Kaç zaman kaç çözemediler yani.
Şurası zaten şu taraf köyün olduğu yerde yanlış hatırlamıyorsam.
Harika bir şey hakikaten.
Köy müydü burası daha önce?
Sol taraf alt köy. Şimdi biz tekneye bineceğiz.
Suyun altı. He.
Tamam mı? Teknede suda giderken şeyleri göreceğiz. Evin damlarını.
Ha, altta kaldı.
Evet, altta kaldı. Mesela minarenin yarısını göreceğiz. Minarenin ikinci kubbesi suyun yüzeyinde hala.
Çok güzel ya. Bu şimdi hangi baraj şimdi baraj?
Şimdi teknede giderken minareyi göreceğiz diyorsun ya üstad.
Baraj hangi baraj?
Bir şey söyleyeceğim.
Yapan değil mi?
Tekneler çarpmadan yerlerini mi biliyor tekneler onların?
Yüksek.
Ya çarpmadan nasıl gidiyorlar? Yani çünkü görmedikleri bir yerde çarpabilirler tekneler.
Şöyle su çok berrak. Su çok berrak.
Su çok berrak, durgun.
Bir de biliyordu abi kaptan değil mi?
Yapılar görülüyor. Tabii tabii biliyor. Zaten suyun yüzeyinde kalan...
Orhan oğlum bu cam falan kırılmasın ha, sen korkarsın.
Abi ben şimdi buraya geldim. Baksana şurası 340 metre var. Ne kadar var aşağıdan daha iyi
Yok.
Vallahi var abi, onu hesaplamadım da var yani.
bilirsin ya. Ya ben buraya şimdi basamıyorum abi. Çeksene abi, ben size konuşuyorum.
Seni çekiyorum ben şu anda.
Evet, tamam baksana şuraya basamıyorum yani. Ben en şey yapayım.
Arkadaş Çinli çocuk korkuyor ya.
Şöyle geçeyim çekin.
Orhan da Çinli çocuk gibi oldu bakın. Tırsıyor şu anda.
Korkudan.
Orhan eğildi korkudan. İşte Orhan korkudan eğildi. Yazıklar olsun sana ya.
Korkuyor.
Koskoca.
<laughs> Bazen böyle yapıyorlar.
He. Yusuf Yusuf yapıyor bak.
Bana soruyorlar. Şey diyorlar ama demirlere bas, demirlere.
Ne olur ne olmaz yine He, demirlerin üstünden geliyorum bak öyle.
Demirlere bas. Bunlara bas.
İyi de buradan oraya nasıl gideceğiz?
Ceren, Ceren geliyor. Ceren demirlere bas Ceren bak. Cam kırılır ha.
Bakmamam lazım.
Bak düşersin. O çatlak, ona basma.
Bak sinirleniyorum ben.
O çatlak.
Evet ya, çok tuhaf bir duyguymuş bu ya.
Çinli çocuk gibi oldu Orhan.
Aa durun bak başım dönüyor durun.
Gel gel gel. Gel.
Söylüyorum ha.
Gel arabaya doğru gel.
Ya durun.
Düz gel.
Vallahi geri gitmem.
Kapat gözünü gel kızım, bir şey yapacağız gel.
Kızım demirlere bas bak, korkma oradan bir şey olmaz.
Gel.
Camlar kırılabilir mi diye.
Durun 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 tamam.
Ya ne kadar korkak bir ekip gelmiş bugün maça ya.
Gel gel gel. Korkuyor.
Evet.
Burası mı? Neymiş peki burası?
Ceren'i korkuttuk. Orhan zaten tırsıyor.
Zamanında yapmış abi.
Öbür Orhan da tırsıyor.
Evet, tırsak Burada.
Tırsaklar burada arkadaşlar.
Rumlar burada var mıydı o zaman?
Gördüğünüz gibi cam aşağı.
Evet, tekrar ben size kaleyi göstereyim.
Lan bayağı acayip bir
Biraz
Osmanlı'da var
duyguymuş.
yakınlaştırmaya çalışayım.
Osmanlı İmparatorluğu var.
Burası Rum Kale.
Gerçekten tuhaf bir duyguymuş ama ha Turgay.
Rum Kale'nin sular altında kalan bölümü var. Bunlar
Aşağıda şimdi bu
Hatta yarın
restorasyon yapılıyor kalan, yani dışarıda kalan bölümü restore ediliyor.
biz de bir tekne turu yapacağız. Hazır deplasmana gelmişken.
Kara bağlantısı arkadan var hala. Görebiliyorsunuz sanırım.
Rum Kale şurası değil mi?
Evet evet.
Ondan sonra burada da görüyorsunuz tekne turları var işte.
Evet, kara bir şeyde Rum Kale'yi görüyoruz.
Tekne. Aşağıda bir tekne. Orada bir tekne. Su çok durgun olduğu için tekne kaptanları
Muazzam. Burayı da
hem güzergahlarını biliyorlar hem de yer altında işte camilerin minaresi, evlerin bazılarının çatılarındaki uzantılar diyelim.
turizm alanına çevirmek için.
Girdik müzeye.
Hala suyun üzerinde görünebiliyor. Bilmiyorum. Şuradaki ufak parçayı görebiliyor musunuz?
Yani bir şey yapıyor orada.
Orada bir demir çıkıntısı var mesela. Bu tür çıkıntılar var ama kaptanlar ezber etmişler demek ki hepsini.
Camlı bir alan var. Ben tırsak olduğum için bir elimde de tutuyorum lan cam kırılır mırılır diye.
Fakat harika bir yer olmuş tamamen.
Demirin üstünde yürüyorum.
Buradan çekiyorum.
Bravo Ceren Hanım. Gelsene buraya.
Savunma maçı.
Gelemem ya,
Yapıyorlar yani.
Şu demirden yürü.
sinirim bozuluyor yere bak.
Buradan kırılır düşerse ki %100 ölüm zaten.
Ceren ayıp sana, ayıp ya. Ya bu kırılmaz. Beton kırılır mı? Beton aynı şey.
O savunma tüm yurda şey oluyor. Özgüven
Betonla bunun hiçbir farkı yok.
Evet, mühendislik açıklamasını Turgay Bey'den duyuyoruz.
Evet.
süngüsüyle, mermisiyle, süngüsüyle
İstesen kıramazsın ha. Kıramazsın.
Lan vurma, çatladı.
Kıramazsın. İstesen kıramazsın. İstediğin kadar vur, kıramazsın. Beton bu, beton.
Abi gel şu şortu bir çekelim de çıksın aradan.
Yo şeyde, gemide çekelim.
Abi sesi nasıl alacağız, kaliteli sesi?
Almaz mıyız?
Boş ver gel çek.
O zaman şu uçurumun kenarını çekelim. Ceren şu anda korkuyor sayın seyirciler.
Bakayım. Sen geç şuraya.
Ceren şu anda korkuyor sayın seyirciler.
Ya şu ortaya kadar gelemiyorum.
Şu bak demirden gel. Bak demir var, görüyor musun? Bak dümdüz demirden gel.
Abi bir kere yere bakınca zaten gidiyor bende tüm.
Evet, biz birazdan yayın yapacağız arkadaşlar. O yüzden bu yayını sonlandırıyoruz. Birazdan diğer yayına geçeceğiz.